Vay be. Vay be. Nasıl çıktın lan sen bana? İlk efsanevim. Arkadaşlar, dün ben Brawl Stars şampiyona iz-, Brawl Stars şampiyonada yarışıyordum arkadaşlar. Sonra gireyim birazcık oynayayım dedim. Böyle en fazla dö-, dördüncü zafere kadar geldim. Şunlarda hiç kaybetmedim. Dördüncü zaferde bir dört beş kez kaybettim. Neyse. Sonra burada ücretsiz bir tane kutu geldi. Şu büyük kutu var ya. Bundan çıktı sende. Ha, benim de üç tane kutum varmış. Bari onları da açayım. Sandy için açıyorum bunu arkadaşlar. Yoksa biriktirecektim de. Tabii sandyçıktı artık uzun. Artık bir anca bir seneye verir. Ya da çıkarsa bile şu son kırkıncı mega kutuda bir kırk kırk beşte çıkabilir. Ya da elli beşte de olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Yani tam şey yapamıyorum, kestiremiyorum. Çünkü bu sezon iki tane karakter çıktı. Biri Nani, biri de Sandy. Byron'un şu şeyi çıkacak zannettim. Şu rahatsızlık yıldız, yıldız gücü çıkacak zannettim. Maalesef geldi. Yani maalesef demeyeyim de. Nedense bu geldi. Ben kesin destansı çıkar diyordum. Bu çıktı. Gerçekten çok şaşırdım. Dur şunu yapayım. Bir de yeni rozet verdiler. Kazandığım için. O da güzel. Neyse, Sandy ile bir iki büyük oyun oynayalım. Hmm, büyük adam olamadık. Zaten olsaydık da yenilirdik hemen. Sandy ile şunları kırmayı çok seviyorum. Ben oynamayacağım, siz gidin. Orada, oha. Nerede lan? Oraya saklanmış gitmişti. Yakalayın onu. Yakalayın. Allah sana, Allah sana. Allah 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 Allah. Ya benim de atışım hemencik bitiveriyor ya.
Arkadaşlar bu oyunumdan sonra sıfır bir hesap açacağım. Şimdi sizinle beraber. Ondan sonra işte şey yapacağım. Onda o yeni gelen şampiyonluk mücadelesini geçmeye çalışacağım. Ve tabii ki de arka yanımdakiler böyle şey kişiler olduğu için, daha oyunu bilmeyen kişiler olduğu için kolaylıkla yeneceğim galiba. Yani yeneceğimi düşünüyorum. İnşallah yenerim onda. Onda da bir zahmet yeneyim. Ya yenemedik ya. Zor güçlüymüş. Sandy'nin de atış gücü çok yavaş. Şuna bakın arkadaşlar, dokuz yüz dokuz yüz vuruyor ya. Poco'nun azıcık gelişmişi arkadaşlar. Gerçekten Poco'nun azıcık gelişmişi. Şuna bak, dokuz yüz yirmi vuruyor. Canı da az. dokuz yüz yirmi. Poco işte, bildiğiniz Poco. Poco'nun biraz gelişmişi. Neyse çok uzatmayayım. Sandy çıktı, çok mutluyum. Şuradan hemen yeni bir I D. Şuradan hemen yeni bir şey yapalım. Ay pardon, buradan olmuyordu. Bir dakika. Şöyle çıkıyorum. Giriş yapmadan oyna dedik. Ve yeni hesabımızı açıyoruz. Ana! Açtığım Gamer Murat hesabı. Ee? Ana ben ben önceden bir tane hesap açmıştım arkadaşlar böyle oynamak için. Şimdi yeni hesap açamıyorum. Evet, açarım aslında şimdi de uğraşmayayım ya şimdi. Şampiyonluk mücadelesi burada yok mu? İyi de burada şampiyonluk mücadelesi yok. Neyse. Bakın arkadaşlar. Şöyle var da. Güzel değil. Öylesine açmıştım bu hesabı ya. Neyse bari buna geçeyim. Oradan belki bir iki el atarım.
Burada kaybetmemişler galiba ya. Ya kaybetmişler ya. Neyse. Şuradan günlük ödüllerimizi bir alayım. Robo Mike, Balina Bekçisi Nita, Klasik sekiz bit, El Primo Club National. Hiçbir şey anlamadım. Yürü git ya, vallahi Allah. Voleybol savaşı oynayacağız arkadaşlar. Evet ama hangi karakterle? Asıl soru bu. Ya Dynamike ya Gale ya da El Primo. Ya hadi Gale'la oynayayım ya. Dedeyi uzun zamandır görmemiştim. Oynamamıştım yani. Arkadaşlar yakında bir P E S videoları da gelecek. P E S iki bin yirmi bir mobil videoları gelecek. Sonra Roblox videoları gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Yani bir Kurban Bayramı'nda arkadaşlar bayram bayram tatilinde şey atamayacağım. O, onu şimdiden söyleyeyim açık ve net bir şekilde. Böyle şey atamayacağım, video atamayacağım bir iki üç gün. Hatta dokuz gün. Bayram tatili bitsin ondan sonra. Yürü git. Dedeye biraz saygılı olur ya. Allah dondu. Dondu. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Hayır. Uy sonunda. Arada böyle donuyor arkadaşlar. Gerçekten çok şey oluyor ya. Korku. Yürüyün gidin. Kimseyi istemiyorum. Alın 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 alın. Tut El Primo. Heh. Ben de şimdi onları engelleyeceğim. Hadi. Ana. Ya hayır ya. Şey yaptı bile ya. Ya nasıl ya?
Ya ben El Primo'ya ultimi ben El Primo'ya değil ki. Ben onu şeye kullanmıştım. Heh, kazandık ya. Gerçekten çok zordu. Dede yürü git. Oynamayacağım seninle. Arkadaşlar gerçekten çok zor oluyor ya bazen. Bazen oyun bir kasıyor. on dakika olmuş. Hadi bakalım. Arkadaşlar P E S videolarının gelmesini istiyorsanız like'ı yardırın. Çünkü yakında P E S videoları da gelecek. P E S Mobile videoları. Beğeneceğinizi umuyorum. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. FIFA Mobile de gelebilir. Yani siz isterseniz FIFA Mobile de olur. Sana yemedim mi? Hadi hadi. Ya hayır. Anam hayır hayır ya. Hayır ya. Kırmızı takım da bir puan oldu ya. Yürüyün gidin. Ya ama kaybettim ya. Vay vay arkadaş ya. Aha tik geldi. Hayır lan, hayır lan. Sahte baba oyunda. Evet yendik be. Kaç maç kalmış? İki maççık. Hadi bakalım. Dynamike'la da iyi oynuyorum. Arkadaşlar şu an bilgisayarda olduğum için birazcık şey yapabiliyorum. Yani tam böyle nişan almayı falan tam doğru düzgün yapamıyorum. Mouse'la yapıyorum. Azıcık zorlanıyorum. O yüzden yani.
Öf, nişan almada çok eksiğim ya. Hele şöyle atıcılar olur ya. Jackie'yi ben çok seviyorum arkadaşlar. Ağlan yani hiç böyle nişan alma özelliği falan yok ya, o yüzden. Nişan alma özelliği yok. Kutu patlatmada çok işe yarıyor. Kutu patlatırken bir sürekli nişan almak gerekiyor bir tanecik kutu patlatmak için. O da çok zor oluyor. Sen bunu tut Filip. Ver lan, kurtar. Heh. Kullandım. Hadi la. Hadi la. Hadi hadi hadi. Hayır ya. Voleybol. Ya hayır ya. Nasıl ya? Ya nasıl oluyor bu kardeşim? Siz de hep aynı yere atıp durmayın ya. Aha. Bana bulaşmayın lan. Ben tehlikeli adamım. Sen bunu şey yap. Öldür. <gasps> Vay arkadaş. Of, of. Benim hiç yüzüm gülmeyecek mi ya? Oyunda. Ya voleybolda hiç yüzüm gülmüyor ya. Bir tane bile çok zor kazanıyorum arkadaşlar. Neyse. Bir, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atarsanız bu Brawl Stars serisinin devamı gelir. Hatta yeni serilere de başlayacağım arkadaşlar. Ne denir? Yani istediğiniz oyunları oynayabilirim. Böyle mesela şeydir, Roblox'tur, FIFA'dır, P E S'tir. Hepsini yükleyip yükleyip oynarım arkadaşlar. Siz yeter ki like atın. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.